Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, ABD Başkanı Joe Biden'ın iklim özel temsilcisi John Kerry'e kötüleşen ABD-Çin ilişkilerinin iklim değişikliği konusundaki işbirliğini olumsuz etkileyebileceği uyarısında bulundu. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Dışişleri Bakanı Wang, Kerry ile video konferans yoluyla görüştü. Kerry, ABD'nin iklim değişikliği konusunda dünyanın tamamıyla işbirliği yapmaya hazır, kararlı olduğunu ve emisyonun azaltılması konusunda Çin'i ek adımlar atmaya teşvik ettiğini aktardı. Afganistan'da yönetimi ele geçiren Taliban en önemli partnerinin Çin olduğunu, Türkiye ve Katar'ın da Kabil Havalimanı'nın yeniden işler hale getirilmesi için çalıştığını açıkladı. Taliban sözcüsü İtalya'da yayımlanan bir gazeteye verdiği söyleşide Afgan ekonomisini kalkındırmak ve ülkeyi yeniden inşa edebilmek için uluslararası ilişkilerini düzeltmeye ve tüm dünya hükümetlerince tanınmaya ihtiyaç duyduklarını söyledi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü video konferans yoluyla düzenlediği haftalık basın toplantısında ABD ve Ukrayna arasındaki ilişkileri değerlendirdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin ABD'ye ziyaret gerçekleştirdiğini anımsatan sözcü, Washington'ın Kiev'i Rusya'ya karşı silah olarak kullanması yeterince öngörülebilir ve üzücü sonuçlara yol açabilir, dedi. Tesla geçen ay en önemli pazarlarından biri olan Şanghay'daki fabrikasında operasyonlarını küresel çip krizi nedeniyle geçici olarak durdurdu. Çin virüsü salgını nedeniyle gerçekleşen kısıtlamalar nedeniyle elektronik ürünlere talebin artması nedeniyle başlayan çip krizi otomotiv sektörünü etkilemeye devam ediyor. Tesla, Çin'deki fabrikada üretim hattının çip sıkıntısı nedeniyle Ağustos ayında 4 gün kesintiye uğradığını bildirdi. Tanınmış uluslararası araştırmacılar ve hukukçular Çin hükümetinin Uygurlara yönelik soykırımını ve bunu durdurmanın yollarını tartışmak için 1 Eylül'de İngiltere'deki politikacılar ve insan hakları örgütleriyle geniş çaplı bir toplantıya başladı. Birleşik Krallık'taki Newcastle Üniversitesi'nde düzenlenen toplantı, Uygur soykırımı konusunda yapılan en büyük toplantılardan biri olarak nitelendiriliyor. Keşmir'in önde gelen